Herkese merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız daha öncesinde el press montajında devam ediyorduk. Şimdi burada e, diğer pa- montaj parçalarımız mevcut. Bunları da çizimine devam edeceğiz. Şimdi burada alt plakamız mevcut. Alt plaka burada simetrik olduğu için bir eksen çizgisiyle kesilmiş. Burada da kademeli deliklerimiz var. Şimdi üstten bakıp şu ölçülerde plakayı çizelim. iki yüz otuza iki yüz otuz bir kare plakamız var. on üçte kalınlığı var. Üst düzlemden çiziyorum. Merkez dikdörtgeni aldım. iki yüz otuza iki yüz otuz çiziyorum. Deliklerin konumlarına bakalım. İki delik arası yüz yetmiş. Bu eksenden de baktığımızda yüz yetmiş. Yani onlar dışında bir tane e, kare oluşturursak deliklerin eksenini bulmuş oluruz. Burası yüz yetmiş. Burası da yüz yetmiş. Delik çaplarına bakalım. İlk çapımız dokuz. Boydan boya oluşturacağımız için bir küçük çapa gireceğiz. Sonrasında katı modelden büyük olan delik çapını çıkaracağız. Şimdi ilk başta küçük çapı dokuzu yapacağız. Yarı çapı dört buçuk. Evet, şimdi şu ikinci çizdiğimiz kareyi silebiliriz. on üç milim kalınlık vardı. Onu da oluşturalım. Şimdi kadememizin çapı on dörttü. Derinliği de dokuz milim. Çizim açıyorum. Çap on dört. Yarı çap yedi. Objeleri e, burada <clears throat> kopyalayabiliriz. Böyle kopyala diyorum. Bundan bunu işaretledim. Objem seçili zaten. Merkez noktasını tuttum. Şöyle bütün merkezlerde gezdiriyorum. E S C ile çıktım. dokuz milim de derinlik vereceğiz şimdi. Tamam. Plakamızı oluşturduk. Şimdi o plakayı kaydedeceğiz. Dökme demir malzemesi. Dökme karbon çeliğini seçtim. Uyguladım. Kaydediyorum.
Evet, bunu oluşturduk. Bir alta geçelim. Burada bizim vidalı milimiz var. Vidanın milin e, sağ ve sol sağ, sağ kısmında kama var. Kama yuvası. Burasına metrik on iki vida açılmış. Bu kısımda da e, civatayla sabitlemek için delik açılmış. Metrik sekiz delik. Şu ke-, kesitli gördüğümüz alanda da kare trap, kare vida var. Şuraya kadar şöyle. Şimdi dış hatlarını oluşturarak başlayalım. Toplam boy neymiş? üç yüz yetmiş beş. Sağ düzlemde çizim açıyorum. üç yüz yetmiş beş milim uzunluk verdim. Bunu da yardımcı çizgi olarak dönüştürdüm. Şimdi sağ taraftan başlayalım. Metrik on iki çap olduğuna göre yarısı altı milim. Boyu da on dört. Böyle altı milim ilerleyelim. on dört milim de şöyle ilerleyelim. Sonra şu çapa bakıyorum. yirmi dört çapı. on ikiden çıkardım. on iki kaldı. Yarısı altı. Şuradaki boyu bakalım. Ee, merkez şu başlangıç yerinden altmış milim. on dörtten çıkardık. kırk altı. Burada bir kadememiz var. Ona bakıyorum. Ee, onun ölçüsü şurada verilmiş. Kesit ölçüsü. D'ye bakacağız. D kaçmış? otuz milim çap var. Burası yirmi dörttü. otuzdan yirmi dört çıkardık. altı kaldı. üç, üç milim sağ ve sola paylaştıracağız. Şöyle üç milim. Bakalım bu kademenin boyuna kadar on milimmiş. on milimden gene aynı kat-, aynı çapa düşeceğiz. Böyle. on milim ilerledik. Aynı çapa düştük. Bana beş milim ilerleyip gene aynı çapa yükseleceğiz. Böyle beş milim yaptık. Aynı çapa geldik. Sonra şu boya bakalım. üç yüz on beş diyor. üç yüz on beşten yetmiş beş çıkardık. iki yüz kırk yapıyor. iki yüz kırk milim geldik bu tarafa. Bakalım burada, e, dış çap on yedi. Boy, e, bakalım altmış milimde boy var. altmış geleceğiz. Şöyle yirmi dörtten, e, ye-, ye-, on yedi çıkardık. yedi milim kaldı. Yarısı üç buçuk. Şöyle üç buçuk geldim. Ama burası zaten altmış milim. Ve kapadım. Kesitimizi oluşturduk. Şimdi burada pahlarımız var. bir, üç diye gidiyor. Onları da yapalım.
bir milimlik paha yapıyorum. Sağa tıkladım, çıktım ve üç milimlik paha yapacağım. Devam ediyorum. Burada bir milim, burada da bir milim var. bir milim ayarladım. Evet. Bu şeyleri de verdik, pahları. Bunu şimdi döndüreceğiz. Onaylayıp çıkıyorum. Evet, burayı da oluşturduk. <laughs> Şimdi şu alanındaki deliği delebiliriz. Bakalım. Metrik sekiz delik var. Metrik sekizin matkap çapı altı seksen. yirmi milimde matkap boyu var. Delik sihirbazına girdim. Düz deliği seçtim. Zaten bunlar daha önceden seçiliydi. Ee, vida boyum yirmi milim. Konumu işaretleyeceğim şimdi. Şimdi burada böyle bir şey diyor. Bunu e, legal etmek için burada boş bir yere tıklıyorum. Onaylayıp çıkıyorum. Sonrasında bunun çizimine giriyorum. Burada üç B çizim var. Bu üç B çizim gördüğünüz gibi zaten noktaları gösteriyor. Noktalar, noktaları çakıştıracağım şimdi. Sağ tıklayıp düzenle diyorum çizimi. Bu benim matkap çizimimdi. Bunu tam orijinal alacağım. Gördüğünüz gibi orijinal çektim. Onaylayıp çıktım. Ve yaptı. Eğer böyle bir hata alırsanız bu şekilde de çözebilirsiniz. Şimdi diş açacağım. Bakalım, on beş milim diş boyu var. Şu kenarı seçtim. Zaten metrik sekiz. Onaylayıp çıkıyorum. Evet, gördüğünüz gibi dişimizi de açtık. Bu tarafı hallettik. Diğer tarafa da bakalım. Metrik on iki var burada. Kısım metrik on iki. Buradan diş seçiyorum. Buradan metrik on ikiyi bulacağım. bir yetmiş beş olanı seçiyorum. Boy olarak da on dört milim boyumuz var. Bunu on iki milime kadar düşürebiliriz. Ya da on bir milim. Ne, e, çünkü sonuna kadar vida açamayız bunu. Vida açarken e, zaten hani sıkıştırdığı için talaşı buraya kadar inemiyor kılavuz.
on iki milim yapalım. Hatta on bir yapabiliriz. Burayı seçtim. Şu an delik vidası açmaya çalışıyor. Bunu değiştireceğiz. Metrik die yapacağız. Evet, şimdi oldu. Evet, bu vidayı da açtık. Şimdi kama yuvasını yapacağız. Kama yuvasına bakalım. Kenardan dört milim uzakta. otuz sekiz milim uzunluğunda. Burada kama yapmanın çok çeşidi var. Kama yuvası yapmanın. Şimdi üst düzleme bakalım. Üst düzlem burada. Bu çap kaçtı? yirmi dörttü. Yarıçapı on iki. Şimdi ben burada üst düzlemi tam yarıçapı kesecek şekilde teğet bir düzlem atayıp oraya profili çizip aşağı doğru kesme yapabilirim. Bir yöntemi bu. Bir diğer yöntemi de bunun derinliği ne kadardı mesela? dört milim derinlik vardı. Yarıçapımız on iki olduğu için dörtten çıkardım sekiz milim. sekiz milime eksen şey, e, düzlem atayıp profili çizip yukarıya doğru kesme yapabilirim. İkisi de aynı işlem. Hani kolay olması açısından ben yarıçapı atacağım. Yarıçapı teğet bir düzlem atacağım. on iki milim attım. Şimdi oluştu burada. Yüzeye teğet bir düzlem. Bunda çizim açıyorum. Burada. Kenardan dört milimdi. E, genişlik altı. Merkezinde şimdi bunun gitmem lazım. üç milim. dört daha yedi. Bunun ölçüsünü yedi yapıyorum. Buradan düz yuvayı seçeceğim. Burası alt, e, şöyle ölçülendirmeyi de seçelim. Bu kısım altı milim. Burası zaten yedi. Burası da otuz sekiz milim dıştan dışa. E, merkezler arasını seçtiğimiz için şu an e, altı milim yarı çaptı. altı altı e, pardon altı milim burada çaptı. otuz sekizden altı çıkaracağız. Evet, slot deliğimizi oluşturduk. Şimdi bunu dört milim deleceğiz. dört yazdım ve çıktım. Gördüğünüz gibi e, kama yuvasını da açtık. Şimdi sıra dişlere geldi. Hmm, şimdi dişlere bakalım. Dişlerin ölçüleri burada. D bir ölçüsü, yani diş dibi ölçüsü yirmi dörtmüş. E, diş üstü ölçüsü kırk, otuz milim diş üstü.
Evet. Ee, şimdi bakalım, e, bunu bir profil oluşturacağız. Şu dış kısımda bir kare profil oluşturacağız şöyle. Böyle bir dış profil oluşturduk. Sonra bir tane de şöyle bir yay oluşturacağız. Daha önceden görmüştük. Bu çizmiş olduğumuz kare profili o yay e, kılavuzunda keserek ilerleyeceğiz. Şimdi bakalım genişlik ne kadarmış bu delik. Ee, şey vidanın genişliği üç milim. üç milim genişlik. Bakıyorum dış çap otuz. İç, iç çap yirmi dört, altı milim, üç, üçte yarısı. üçe üç kare kesmek için şey oluşturacağız. Ee, çizim. Yan düz, sağ düzlemde çizim açıyorum. Burada üst kısmı kesecek şekilde böyle üst kısma teğet üç milimlik bir çizim oluşturdum ama şuraya dikkat edin, bu ikisinin ilişkili olması lazım. Bu kenarla çizdiğim kenarla teğet çizginin böyle aynı doğrultuya alın. Gördüğünüz gibi şey oldu, konumuna geldi. Bunu yaptım ve çıkıyorum. Ee, şunu pardon, şey yapmam lazım. Şuraya getirmem lazım ki e, kılavuzla şey yapabileyim, çakıştırabileyim. Burası da üç milim. Sonra bununla şu sağ kenarı, bunun sol kenarı aynı doğrultuda diyorum. Onaylayıp çıktım.